Kafamı kaldırdığımda her an vurulacakmış gibi hissediyorum. Bakalım beni vuracaklar mı? Ama benim vurmam lazım. Birinci olmam lazım çünkü bu yola o yüzden girdim. Ponçiklerim selamlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Free Fire'la devam ediyoruz. Bakalım bugün neler yapacağız? Ben bu oyunda neler yapacağım? Haydi başlayalım dostlar. Eşleştiriliyor şu anda arkadaşlar. Oyunun başlamasını bekliyorum. Bakalım neler olacak. Haydi bakalım. Heh, burada da yazışma buldum kendime. Brawl Stars'ta az yazıyordum. Burada da yazarım. Ponçiklerim, ben bu oyunu çok beğendim. Aslında diğer oynadığımı gösterseydim bilmiyorum. Birinci oldum bir öncesinde. Keşke onun videosunu çekebilseydim diyeceğim. Şimdi tekrardan bakalım, bir seviye atladım. Bakalım bununla birinci olabilecek miyim? Neler olacak? Ne yapacağız? Başlıyoruz. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlı bir oyun. Hadi hadi, ben de ateş etmek istiyorum. Heh, şimdi burada. Allah'ım yarabbim, koşayım bari şu tarafa. Ay zıpladım. En güzel ben zıplıyorum. Bir tane şuna vursam ya. Gitti vallahi. Şuna da vursam. Kız git. Bak itiyorum gitmiyor. <laughs> Saniyesini bekliyor. Oyuna başlayacağız. Evet. Atlarım. Atlarım denize. Telefon, tabletlerde de çok rahat oynayabiliyorum bunu. Haydi başlıyoruz. Başlıyoruz. Evet, şimdi Bermuda. Şeytan üçgeni mi diyeyim ne diyeyim işte atlayacağız. Nereye atlayayım şimdi? Bak hemen bak kekolar ya, hemen atladılar. Neyse öyle demeyeyim de şimdi arkadaşlar da kızmasın. <laughs> Yani hemen atladılar. Ben olsam oraya atlamazdım. Şimdi öyle yapmayacağım. Evet, biraz daha orta, biraz daha geçsin. Evet, uçmak da güzel. Evet, birazdan atlayacağım. Atlayayım atlayayım. Bence de atlayayım artık. Heh, atladım. Ay Allah'ım, düşüyormuş hissi gene bir ben. Evet, buradan bakalım ne olacak. Paraşütümü açacağım birazdan. Bak evlerin o tarafa atlayacağım. Ağaçlar var. Şimdi diğerleri hep uzağa atladıkları için ben belki daha çok şeye erişebilirim ve pusuya yatabilirim. O gibi avantajı oluyor. Aha da bir şeyler buldum. Bak donattık. Silahları falan bulduk. Silahımı da aldım, gidiyorum hacı dayı. Şurada da bir şeyler var. Kasket al. O beni var ya çok güzel korur. Şunları da hemen toplayalım. Üzerinde de durdum ama ya bu oyunda şöyle bir şeyler buluyorsun. Üzerinde dur, yani üzerine gidiyorsun ya da yanına gidiyorsun, öyle topluyorsun.
Bakalım etrafta biri var mı? Aha da şuradan geçtim. Buldum bakalım. Hop. Ve öldürdüm arkadaşlar. Bir leşim var. Yukarıda da göreceksiniz. Canlıda 36 kişi var. Onların yanından da geçeyim. Dur. Heh. Durayım öyle. Daha başka kimse yok. Haydi bakalım gidiyoruz. Etrafa iyicene bakıyoruz. Şurada biri var mı? Vallahi var, gidiyor. O beni gördü mü? Öldüremedim. O ateş ediyor. Öldürdüm bu sefer. Beleş 2 kaldı 35. Hadi bakalım birinci olabilecek miyim? Şunların yanında da durayım. Hadi. Topladım vallahi. Donattım, donattım. Şunların yanında da durayım. Topla topla gidiyor. Bak biri ateş ediyor bir yerden. Ateş sesi geldi. Ama nerede acaba? Şu evin orada mı? Gidiyorum şimdi oraya. Burada kimse yok aslında. Şu mor çatılı bir yer var. Acaba o tarafa doğru mu? Bir bakarız ya. Belki saklanmıştır. Evin içine girsek, evin içine girelim ya. Evin içine gireyim. Bakayım neler var. Orada kesin bir şeyler vardır. Evet bak burada. Ve gördüm ve girdim arkadaşlar. Öldürdüm. Aa, öldürememişim. Ay inanmıyorum. O beni öldürmese bari. Kaçtı galiba ya. Ya vuruyorum ama öldüremedim. Bu sefer öldürdüm. Hadi onların da onun da bütün mermisini falan alayım. Aldım. Ponçikler, devam ediyorum yoluma. Bir yandan haritaya da bakıyorum.
Are we talking about losing control?
Bakın, ha, o mor şey de gemiymiş. Bizi atan gemi büyük bir ihtimalle. Gemi diyorum, uçak. Gemiyle uçağı karıştırıyorum. Yok böyle bir şey. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ponçiklerim, şurada bir şeyler buldum. Gideyim yanlarına, alabiliyor muyum? Boş ver, alamadım. Devam ediyorum. Keskin gözlü bir ben. Keskin gözlü bir SisCan. Devam ediyor. Evet bakalım burada biri var mı? Çok dikkatli olmam lazım. Buraya gelelim. Oo, daha ne olsun ya. Kendime bakın ne aldım. Evet arkadaşlar, ponçiklerim, devam ediyoruz buradan. Çıktım. Bakıyorum etrafıma, kimse var mı? Haritadan da bakıyorum bir yandan. Yuvarlağın içindeyim, bir yandan da doğru yere gidiyorum ve dördüncü leşim arkadaşlar. Kaldı 29 kişi. Galiba oyundaki çoğu kişiyi ben öldürdüm şu anda. Şu ana kadar olanı söylüyorum. Evet gidiyorum. Şurada bir şey gördüm. Gene donattım.
Yine diğer eve gidiyorum bu sefer. Yine aynı noktaya gidiyorum. Biraz da etrafa bakıyorum ama haritadan da baktığım için bu şekilde gidiyorum. Çünkü bu yuvarlağın içinde kalmam lazım ki noktaya ulaşayım. Buradan da devam ediyorum. Aa, orada biri mi var? Orada biri mi var? Ay vallahi mı? Var mı orada biri? Evet, vuracağım şimdi. Vallahi taktik maktik yok. Bam bam yani, bizde öyle. Gidiyorum. Canda 28 kişi kalmış. Daha çok kişi var bence. Aa, şurada biri var. Vallahi var. Vuracağım. Kaçma. Kaçma, vuracağım. Kaçıyor. Vallahi kaçıyor ya. Ya bir tane silah. Bana neden ateş etmedin ya? Ama ben keskin gözlüyüm. Böyle görüyorum işte, alıyorum. Bak, alarm ötmeye başladı. Tabii çember daralıyor. Ters tarafa gitmeyeyim. Haritadan yine bir bakıyorum. Hadi bakalım. Bak, silah sesleri geliyor. Vur ve güm ve leşmet. Ay ölmedi, ölmedi. Öl, öl, öl. Şarjörümü değiştireyim. Nerede? Bak o da bana ok atıyor ya. Cephane yok. Silahımı değiştirmem lazım aslında. Öldürdüm. İşte bu kadar ya. Ne? Heh. Ay şurada kutu var. Şu kutunun üstüne de gideyim bir. Ha, almışım hepsini. Kalmamış bir şey. Haydi bakalım. Yürüyoruz bakalım. İleride biri var mı? Hemen keskin gözümle bakıyorum. Vallahi cephanem bu kadar kaldı ya. Ne yapayım? Bak vallahi ateş sesleri geliyor. Kendimi bir koruma yazsam. Ay Allah'ım, vuruldum vuruldum. Şunu vur. Hah, öldürdüm. Bir kişi daha öldürdüm ponçikler. Leşim 7'ye çıktı. Şurada da bir kişi var. O beni öldürmeden ben onu öldüreyim. Öldüremedim ya. Canım da çok az kaldı. Öldürdüm bu sefer. Vallahi öldürdüm. Ama buralar tıklım tıklım ya. 18 kişi, 8 tane, 8 leş de bende var arkadaşlar. Bak biri geliyor bir yerden. Hemen saklanmam lazım aslında. Bir ağaç mağaç bir şey. Nereden geldiğini göremiyorum ki şu anda. Çemberden de çıkmamam lazım. Şimdi şuraya gireyim bir bakayım ne var ne çok. Orada biri var, birileri var mı? Ne oluyor? Bir bakacağım orada. Ay şurada bir şey var. Kasketmiş o ya. Kasketim var benim.
Arkadaşlar köşeye çekildim. Hemen canlarımı doldurdum biliyorsunuz. Orada canlarım vardı. Çünkü benim kalmadı artık canım. Mermimi de boşuna harcamayayım. Haritadan da devam ediyorum. Güvenli bölgenin küçüldüğüne dair oyun zaten uyarı veriyor. O yüzden haritama baktım yine. Canımızı dolduruyoruz yine. Bol bol canımız olsun. Şurada bir tane daha. Hadi vurdu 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 ve ölmedi. Neden ölmedi? Çünkü benim silahım uygun değil çok fazla zannımca ama yapacak bir şey yok. Ölmüyor ya. Şaka gibi. Öldür. Öl ya. Öl. Öldü arkadaşlar. Öldürdüm. 9 leşim var. Devam ediyorum. İnşallah. Gerçi onun silahı... Aa, şurada da biri var. Hatta bir değil iki. Bir kişi var. Kafasından vurdum zannımca. Evet. Şurada biri daha vardı sanki ya. Onu yanlış mı gördüm acaba? Tamam. Onu da alalım. Bakalım ne donatacağız. Oh, cephanemizi donattık. Ama şarjörümü de değiştirdim. Devam ediyorum canlar. Haritama bakayım. Ne yöne doğru olacağımı gösterdi. Tamamdır, ben devam ediyorum buradan. Bir yandan da etrafa bakıyorum. Biri var orada. Bakın o köprü gibi bir yerde. Buradan ateş edemem herhalde. Kendimi bir korumaya alayım. Gidiyorum, koşuyorum. Bakalım neler var. Bakalım, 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 bakalım. Beni inşallah vurmaz. O beni görmedi zannımca. Ya da başka birileri de orada var. Birbirleriyle uğraşıyorlar. Bu arada leşim 10. Ha, bak birileri var. Benim gördüğüm büyük bir ihtimalle ölmüş canlar. Ben burada bir sürü şey var çünkü. Bakalım. Al da vurduk. Vallahi vurdum. Bacağından macağından vurdum. Bak birileri daha var. Güvenli bölge küçülecek birisi var gene. Belli. Burada kim var? Ha, şu neymiş? Bu çanta. Çantam var benim. Evet, haritaya bakıyoruz. Evet. Nerede olduğumu gördüm. Nereye gideceğimi de görüyorum. Burada da biri var. Bak onu da öldürüyorum. Ölmedi, ölmedi ya. Öldü arkadaşlar. 12 leşim var. Dino, şunların üzerine de bir durayım bakayım, bir şey alabiliyor muyum? Alamadım. Ha, aldım vallahi aldım. Zıpladım. Ben uçan insanım. Bak şurada da bir şeyler var. Onu da alayım.
Ya çünkü şu anda 8 kişi kaldı. Yani 8 kişi çok güçlü de olabilir. Yani o da olabilir. O yüzden burada biri var. Bak bana ateş ediyor, gördün mü? Bak al, ölürsün işte öyle. Bana ateş edersen ölürsün. Bir Hüseyin değil ama işte ölürsün. Aa, orada da biri var. Evet. Allah'ım. Vuramadım ama canı azaldı diye düşünüyorum onun. O bana ateş etmeden benim ona ateş etmem lazım. Aa, kafasından vurdum. Alnının ortasından vurdum. Da ölmedi ya. Dikkatli gitmem lazım. Evet bakalım bir şeyler iniyor yukarıdan. Ya demek ki ben biraz ortalarda atladım diyordum. Hani karlı çıktım diyordum. Demek ki daha karlıları var. Yani adam sonuna kadar gitti de atladı herhalde ya. Burada da birisi olabilir mi? Bu ışınla buraya gidelim ya. Bir gidelim mi, ne var acaba? Çok merak ediyorum. Zeppelin yaklaşıyor uyarısı verdi. Güvenli bölge. Evet şimdi şuraya geçeceğiz arkadaşlar. Evet bu neydi ya? Bu nedir arkadaşım? Heh, geldim. Ha, bu işimize yaramıyor herhalde ya. <laughs> Şimdi diğerine gidelim. <laughs> 14 kişi kalmış arkadaşlar canlı. Yani 4 canlı kalmış. Bir tanesi de benim. Benim dışımda 3 kişi daha var. Bakalım. Ama ben çok öldürdüm ya. Bak şurada biri olabilir. Burada birini gördüm sanırım. İçeride. Ben buraya bir gideyim ya. Bir gideyim bakayım ne var üst katlara, alt katlara. Etrafıma da bir baktım. Haydi bakalım gidelim, devam edelim. Evin içine girelim. Oy ne aldım? Vallahi bir şeyler aldık bakalım. Etrafa bakalım. Aa biri geliyor, biri geliyor. Gördüm. Bak o da bana ateş ediyor. Ben ölmeden o ölsün. Vallahi öldürdüm. Arkadaşlar 15 leşim var. Benimle birlikte 3 kişi kaldı. Çok dikkatli olmam lazım. Azıcık canım gitmiş. Azıcık can mı versem kendime şuraya girip ya? O beni idare eder mi acaba ya? Emin olamadım. Şuradan da bir bakayım. Bana ateş etmesinler. Eğilerek. Arkadan mı geliyor ya? Göremedim. Şuradan biri yok. Şu ileride. Bakalım. Bakıyorum canlar var mı biri? Ya da birileri. İki kişi var benim dışımda. Bakıyorum. Şuradan da bir bakayım. Aman kafamı kaldırdığım an vurulacakmışım hissi var yani.
Evet, canım da full, azıcık can da aldım. Şimdi full oldu canım da. En azından o da bir şey. Hemen gidiyorum. Şuradan da bir bakayım. Pencerenin oradan. Çemberin içindeyim ben bu arada. Yani çok daraldı güvenli bölge. Onun içindeyim. Burada saklanıyorum. Elbet biri gelecek. Ben burada saklanıyorum. Elbet birini bulacağım şimdi. Elbet bulacağım. Elbet, elbet. Bakalım nereden gelecek. Evet, seviye atlayacağım herhalde. Bununla da birinci olursam. Şurada biri var, biri var, biri var, biri var. Hemen ateş etmem lazım. Ateş et, ateş, arkası dönük. Öldü vallahi. Vallahi öldü. Bir kişi kaldı arkadaşlar. Ya ben öldüreceğim onu ya o beni öldürecek. Bakalım. Ponçikler ne yapacağız acaba? Çok heyecanlıyım. Son bir. Eğer onu öldürürsem birinci oluyorum. İnan ki birinci oluyorum onu öldürürsem. Evet, bakayım şöyle. Yalnız o vurduğum kişi de hiç kaçmadı yani ya. Vurdum bildiğim, paso bildiğim vurdum yani. Şuradan da bakayım bir. Evet, bakalım ne olacak. Hay Allah'ım. Ne yapacağım şimdi? Ay şurada biri var. Biri var, kaçıyor. Ay vuramadım ya. Ay geliyor, vuracağım. Ay, o da bana ateş ediyor. Öldürdüm ya. Ve birinciyim arkadaşlar. Kazandım. Free Fire'ın da devamı gelecek arkadaşlar. Ödül aldım arkadaşlar. Bir ödül verdi. Bu nedir ya? Tebrikler diyor. Oley be diyor. Aynen oley be. Burada da adım oyuncu SisCan. Ve 17 kaç tane leşim vardı? 17 mi 18 mi? Yani zaten 40 kişi gittik. Hepsini ben öldürdüm. Vallahi çok iyi şu anda. Birinci oldum arkadaşlar. Buradan da arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Bitirdik arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ponçiklerim. Sizleri çok çok öpüyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.